Değerli arkadaşlarım, yeni bir eğitim videoma hepiniz hoş geldiniz. Basınç emniyet valfinin tüm parçalarının çizimini gerçekleştirdik. Bu eğitim videomuzda montajını yapacağız birlikte. Ee, şöyle kıymetli arkadaşlar, teknik resme baktığımızda, yani biliyorsunuz e, YouTube'da yayınladığım her videonun teknik resmini ben oluşturmuyorum. Mevcut e, telifsiz kaynakları e, kullanmaya özen gösteriyorum. Ancak bazı yerlerde mutlaka hatalar çıkıyor arkadaşlar. Bunu da biraz sonra montaj yaparken göreceksiniz. Tabi burada benim size bu montaj örneğini sunmamın temel sebebi yay montajını da görün diye. E, ve özellikle bir parça yaya baskı uyguladığında yayda anlık bir kısalma nasıl meydana geliyor, bunu SolidWorks programında görmenizi istiyorum. E, aynı zamanda montaj ortamında bu yayı çizeceğiz. Şimdi biz bu parçaların çizimine başlarken ilk etapta bir yay çizimi yaptık. Evet. Teknik resimlerini oluştururken işimize yarayacak. Onun haricinde ben e, yani dışarıdan yayı çağırıp montaj etmek gayet kolay. Problem yok. Montaj ortamında nasıl çizeceğiz bunu? Bunu da göstermiş olacağım. Şimdi o zaman vakit kaybetmeden arkadaşlar, isterseniz direkt aç diyelim. Özür diliyorum. Herhangi bir montaj açmayacağım için önce bir montaj sayfası açıyorum. Tabi zaten ilgili klasörüme beni yönlendirdi. Bu aşamada ilk etapta valf gövdesini montaj ortamına çağırıyorum arkadaşlar. Buradan da düz beyazımızı açalım. Bakın valf gövdemiz geldi. Tabi ilk gelen parça buraya F olarak gelecektir. Sabitlenmiş. Bunu şimdilik yüz yapacağım. E, sebebi şu. Buradan montaj ilişkisi diyorum arkadaşlar. E, bakalım hangi düzlemimiz. Montajın ön düzlemi ile şuradan parçamızı da açalım. Parçamızın ön düzlemini çakışık ilişkisi ver diyorum ve onaylıyorum. Şimdi artık bu parçamı tutup sabitleyebilirim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra tekrardan bileşen ekle komutuna geldim. Ee, hangi parça baktım baktım. Kovan parçamı aç diyorum. Montaj ortamına bıraktım. Şimdi arkadaşlar bu, bu parça buraya nasıl montaj olacak? Bunu tabii ki teknik resimlere görebiliyoruz ama özellikle şuradaki e, vidalı milimiz çok fazla aşağılara inmiş gözüküyor. Bu aşağılara bu kadar inmesi mümkün değil. Biraz sonra göstereceğim. Burada da şuna bakacağım. Şu içerideki çapıma bakayım. Ne kadarmış? yirmi bir milimetre. Peki bu çap ne kadar?
on sekiz milim. Tamam, demek ki bu buraya girebilir. Problem yok. Montaj ilişkisine geliyorum. Buradaki silindirik yüzeyin buraya eş merkezli olsun dedim. Sonra bunu yukarı doğru çekiştiriyorum arkadaşlar. Şu alt yüzeyimiz de bu alt yüzeyi de buraya çakışık olacak. Geldim, onayladım. Bir dakika, orayı yanlış mı yaptık? Şurada montaj ilişkilerini göster deyip şu çakışıklığı bir kopartıyorum. Ee, bu içerideki çapım yirmi bir milimetre, burası yirmi dört milimetre. Yani doğru, buranın tamamen girme şansı yok. Doğru yaptık, problem yok. Tekrardan montaj ilişkisi deyip biraz önce yaptığımı uyguluyorum arkadaşlar. Bu yüzeyimi bu yüzeye çakışık olarak ayarlıyorum. Evet, sonrasında bakın kesit görünüme aldığımızda bir şeyler daha netleşecektir arkadaşlar. Tabii bunun öncesinde hangi parça ile devam edeceksek öncelikle bu parçayı çağırmamız lazım. Şuradaki sürgüyü isterseniz çağıralım. Ee, bileşen ekle komutuna geldim tekrardan. Sürgü parçamı aç diyorum. Şöyle bırakıyorum. Bakın parçayı çağırdıktan sonra montaja kesit olarak baktım. Ee, tabii burayı da kesit aldı. Şöyle yapalım o zaman. Bir daha kesit alalım. Allah Allah. Nereye götürsek parçayı kesit alıyor ya. Böyle bir şey yok. Şu son çağırdığım parçayı sil diyorum. Tamam, kesit alsın. Problem değil. Kesit alsın. Tekrar bileşen ekle diyeceğim. Şu sürgüyü çağıracağım buraya. Kesitten kaldıralım. Şu parçamızın şeffaflığını değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın sürgü buraya geldi. Bir de böyle hareket etmemesi yok mu? Deli diyor insanı ya. F olarak gelmiş. Bunu yüz yapalım.
Evet, montaj ilişkisine geliyorum. Sürgümüzün silindirik yüzeyi, buradaki silindirik yüzey eş merkezli olarak ayarla. Zaten bu parçamız hareketli parça olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bunu şimdilik şöyle uygun bir konumda bırakacağım. Evet, şu şekilde kalabilir şu anlık. Daha sonra tekrardan bileşen ekle diyorum. Yay altlığı parçamı aç dedim. Şöyle getirdim. Tekrardan montaj ilişkisi. Evet, buradaki silindirik yüzey ile bu silindirik yüzey eş merkezli ama buradan hizalamayı tersine çevir diyorum. Bu da şimdilik bu şekilde kalsın. Tekrardan bileşen ekle. Allen civatayı aç. Şöyle bırak. Montaj ilişkisi. Civatamın merkeziyle burası eş merkezli. Bakın civatamızın bu yüzeyi gelecek. Buradaki yüzeye oturacak. Onay verdik. Burayı da aynı şekilde onayladık. Sonra üstten e, vidayı takalım arkadaşlar. Tekrar bileşen ekle komutu. Ayar vidamı aç diyorum. Buraya çağırdım. Montaj ilişkisi. Geldim. Bu kısmı seç. Burayı seç. Eş merkezli yap. Şimdi bakın şöyle yapacağım. Şuradaki yüzeyimi diyeceğim ki buraya çakışık olarak ayarla. Normal şartlarda şöyle kesit olarak bakarsam daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Diğer taraftan bakalım. Bakın buraya kadar geldiğini görüyorsunuz buradaki milin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ama teknik resme baktığımda neredeyse ortalara kadar gelmiş yani. Görüyor musunuz geldiği kısmı? Ama böyle bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Neden olamaz? Çünkü buradaki delik çapı uygun değil. Yani şöyle isterseniz bu parçanın şuradaki çakışıklık ilişkisini bir kaldıralım. Burayı bir daha göstereyim. Yani ezbere montaj yapmak istemem çünkü. Şöyle yukarı doğru çektik. Buradan bir daha kesit bakalım buna. Evet, şu çapın ne olduğu belli. Neymiş hocam? Yarıçap beş olduğuna göre çap on milimetre. Peki buradaki çap sekiz. Tam buraya kadar gelir girer, problem yok. Ee, mesela şuraya bakalım. Özür dilerim. Şurada e, bu, bunun şu çapın buraya girmesinde problem yok. Ama bakın arkadaşlar, buraya baktığımda yarıçap altı, iki ile çarparsan on iki. Yani on iki milim çapındaki bir silindirik yüzey buraya nasıl girsin? Mümkün değil. O yüzden ama teknik resimde böyle göstermiş. Bakın burada az bir kısım kalıyor değil mi? Aş-, daha çok aşağı doğru inmiş. Ama gerçekte böyle bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla ben ne yapıyorum tekrardan? Şu yüzeyimi buraya çakışık hale getiriyorum. Evet, daha sonra tekrardan montaj ilişkisi diyorum arkadaşlar. Şu yüzeyimi de buraya yapıştırıyorum. Tekrar bileşen ekle diyelim. Kilit somunumu aç dedim. Montaj ortamına çağırdım. Montaj ilişkisi. Buradaki silindirik yüzey bu yüzeye eş merkezli olsun ve somunumun alt yüzeyi de buraya gelsin, otursun diyorum. Yani tasarımda ufak tefek eksiklikler var ama nihayetinde bir basınç denetim valfinin de üç aşağı beş yukarı hem tasarımını öğrenmiş oluyorsunuz hem de aynı zamanda e, yay montajını da biraz sonra göreceğiz. Burada önemli olan şu sürgü parçası hareketli olacak arkadaşlar. Bunu belli bir konumdan yukarı doğru hareket ettirdiğimizde yayda meydana gelen değişimi göreceğiz. Tekrardan bakalım unuttuğumuz parça var mı? Bileşen ekle diyelim. Evet, bu parçalarımızın hepsini çağırdık. Şimdi burada önemli olan konu e, bakın montaj valf gövdesi F şeklinde. Montaj bire geliyorum. Montaj birimin hangi düzlemi? Sağ düzlemi değil, ön düzlemi bana lazım. Bileşen ekle komutunun altından yeni parça diyorum arkadaşlar. Montaj içinde çizim yapacağım. Yeni parça dedikten sonra ön düzlemi seçiyorum. Direkt sketch ortamına attı beni. Bu kısımdan gel sketch'e dik olarak bak diyorum. Bakın line komutu ile line komutu ile ee, bakalım bakalım. Şuradan itibaren başlayacağı için buradan başlatıyorum çizimimi. Şuradaki noktaya kadar. Yani şu yay altlığının bitişine kadar. E, sketch'imi onayla diyorum. Bakın bir, ta-, bir tane daha onaylamıyorum. Çünkü aynı kısma şu an yayı çiziyorum montaj ortamında. E, ne yapacağız? E, tekrardan çizim diyorum. Buradan model ağacından geliyorum. Montaj birin tekrardan ön düzlemine tıkla.
Efendime söyleyeyim, daire komutu geldim. Gelişi güzel önce bir tane daire atıyorum buraya. Akıllı ölçülendirme ile dairemin çap ölçüsü bana öncelikle lazım. üç milimetre. Sonrasında ben şöyle yapacağım. Merkez çizgimi alıp şuradan yukarı doğru bir eksen atıyorum arkadaşlar. Daha sonra şunu sola doğru çek. Bu nokta, bu noktayı seçip dikeylik ilişkisini sağla diyorum. Bu çizimimi de onayladım. Herhangi bir boşluğa tıklayıp unsurlar bölümünden süpürerek katı oluşturma diyorum. Geldim, dairemi seçtim. Yani profilimi, yolumu seçtim. Ama herhangi bir ön izleme göremedim. Seçenekler kısmına geliyorum. Profil oryantasyonu kısmı yolu takip et, profil kıvrılması, kıvrılma değerini belirtin diyorum. Derece olarak da e, derece dediği aslında kaç devir attığı. on bir diyorum arkadaşlar. E, bir, bir saniye devir diyeceğim. Çok özür diliyorum. Kıvrılma kontrolüne devir deyip on bir enter diyelim. Hemen ön izlememizi gördük. E, şu yukarıdan ne yapabilirmişiz? Biraz daha kısaltma yapabilirmişiz arkadaşlar. Yani şuraya kadar getirebilirmişiz noktayı. Tam problem değil. Bunlar düzeltilebilecek şeyler. Ben işin mantığını anlatacağım. Onayla diyorum daha sonra. Bakın artık gördüğüm gibi sağ üstten de ben bu işlemi onayladığımda yay buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Tabii şöyle tuttuğumuzda e, ya da bu parçayı hareket ettirdiğimizde, bakın şöyle hareket ettirelim. Yukarıdan yeniden oluştur komutu lambaya bastığımda yayın bu şekilde kısaldığını, daha doğrusu içeri yönde kısaldığını, esnediğini göreceksiniz. Bakın bir daha yapalım bu işlemi. Tekrar geldim. Bir daha lambaya bastım. Yayın daha da kısaldığını görüyorsunuz. Ve tutup bu parçayı tekrar aşağı doğru çekiştirdiğimde bir daha lambaya basarsam bu sefer eski haline geri dönecektir. Olay bu değerli arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Şimdi e, burada tabii ki teknik resme baktığımızda çeşitli burada O-ring elemanlarımız var. Bakın şurada özellikle e, tabloya baktığımızda O-ring dediğimiz eleman sızdırmazlık elemanıdır arkadaşlar. Bunu da kullanması normal şartlarda çok zor değil. Ne yaparsınız? Tasarım arşivi kısmından Toolbox'ı açın. Ee, şimdi eklediğin.
Ansimetriye geldik. Bakın o-ringler kısmı var. Tüm o-ringler kısmına tutup sürüklediğinizde burada istediğiniz ölçüde bakın bir iç çap değeri var. İstediğiniz ölçüde burada o-ringinizi ne yapabilirsiniz? Çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani tasarımına baktığınızda çok basit olduğu için tasarımını sizler de yapabilirsiniz. Benim amacım detaylı bir şekilde montaj yapmak değil. Burada yay montajını size gösterebilmekti. Dikkat ederseniz aynı zamanda montaj ortamında da çizim yapmış olduk arkadaşlar. Eğer bu parçayı ayrı kaydetmek istiyorsanız sağ klik parçayı aç dersiniz. Montaj ortamına çizdiğiniz şekilde parçayı size verecektir. Ve farklı kaydet seçeneğiyle arkadaşlar istediğiniz yere şöyle diyelim, yay orijinal diyelim ki belli olsun daha sonra baktığımızda. İstediğiniz isimle ne yapabilirsiniz? Kaydedebilirsiniz. Şimdi buradan tekrar ben kapatıp çıkıyorum. Bunun normalde e, hareket etüdü kısmından da gösterebiliriz size. Yani şöyle yukarı çektiğimizde, tekrar aşağı geldiğimizde bunu bir animasyon şeklinde de gösterebiliriz arkadaşlar. E, bu kısımda sadece bilgisayar birazcık donabiliyor. Başka herhangi bir sıkıntımız yok ama buraya kadar gelmişken denemeden de geçmek istemiyorum. Ama e, donma yapıp da komutu kapatmaması için e, boş yere uğraşmış olmayalım. Ben bu montajımı bir kaydedeyim, farklı kaydet diyerek. Orijinal assembly diyelim ki yarın öbür gün bunun patlatılmış görünümünü, teknik resmini alacaksak da işimize yarar yani. Evet, şimdi e, hareket etüdü kısmına geliyorum arkadaşlar. Öncelikle e, motor kısmına geldim. Şuradaki parçama dairesel bir hareket tanımlaması yapıyorum. E, ondan sonra bakın bu saniyede iken şöyle geri çektim birazcık. Bu parçamı tutup şuralara kadar getiriyorum. Hesapla diyorum bu aşamada. Evet, gördüğümüz gibi bakın yukarı doğru çekiştirdi. Şimdi bunu sekiz saniyeye getirelim. Buradaki parçayı tekrar geri getirelim. Bir daha hesapla diyelim.
Evet, gayet de güzel oldu. Şimdi biraz sonra bu ekranı kapatınca daha net bir şekilde de gözükecektir arkadaşlar. Şu anda bir x'te sekiz saniyeye kadar bakın aşağı doğru yayı açtırma işlemini gerçekleştirdi. Çok aşağı çekmişiz mesela. Ama sıkıntı yok. Önemli olan buradaki simülasyonu görmek. Şöyle biraz daha yakınlaştırıyorum. Şimdi komple hesapla diyorum arkadaşlar. Evet, yukarı doğru çekti. Tekrar aşağı. Ama bunu bir x'te değil de sıfır nokta beşte görelim. Bu sürgüyü bu arada fazla aşağı çektim. E, o kısma takılmayın. Düzeltilebilir bir şey. E, sıfır nokta yirmi beşte bir deneyelim. Evet, olay bu değerli arkadaşlarım. Şimdi tabii ki biz montaj ortamında bunu gördük ama ben e, yay animasyon, animasyonuyla ilgili e, farklı videolarda yayınlayacağım yine. Böyle özel bir tasarım yaparak e, sizlere daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Ne yaptık? Biz en zorunu, en detaylısını gördük. Hatta montaj ortamında sizlerle birlikte çizim de yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur değerli arkadaşlar. Şöyle model kısmına geri gelelim. Kalın bir şöyle. Heh, şu şekildeydi daha önceden. Yine bu şekilde kalsın. Zaten dikkat ederseniz bakın buradaki daireyi hangi düzlemden çizdiyseniz oranın aşağı tarafına inmiyor arkadaşlar haliyle. Evet, gayet güzel bir örnek oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum kıymetli arkadaşlar. İlerleyen videolarımızda tekrar teknik resimlerle, yayla ilgili çizimlerle e, ve hesaplamalarla görüşmek üzere. Dikkat ederseniz sadece yayları anlatıyoruz ama çok fazla detaydan bahsediyoruz. Yani öğrenmeden geçmek imkansız diyoruz. Bir sonraki eğitim videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.